300, aradaki makas 200 olacak. Tamam. 2000'le silaj üretecek. Tamam mı? 2200'ün üstünde çimleri satacak. Nerede o çim? Şurayı da 2200 yapıyorum. Aynen. Şu anda doğru değil mi? Yani mesela bende 2500 tane çim var diyelim. 2500 tane çim varsa eğer ki depoda 2500 tane çim varsa bunun 2200 tanesini satacak. O bir. 2200'e düşürecek bunu. Evet, 2200'e düşürdükten sonra 200'ünü de burası alacak. Burayı da 200'e kadar düşür dedim. Abi bu kadar zor olmamalı ya. Ben niye böyle oldu şimdi benim? Gece o abi kaç saattir yayındayım ben? Baya 7 saat yakındır yayındayım. Yayın bir kesildi. 3 saat oradan 6 7 saat tabii canım. 7 saat yayındayım. Kafam durdu abi. Tamam. 2000'de 2000'e kadar da silaj üretecek. Okey, anladım. 2000'e kadar silaj üret. Eğer ki çim çoğalır, 2200'ün üstüne çıkarsa onları da satmaya başla.